İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için T C L yirmi L Plus modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, unutulan parola ve performans problemlerinde başvurulan uygulamalardan biridir. Herkes tarafından yapılabilir, özel bir işlem değildir. Fakat hard reset yaparken önemli olan detayları atlamamanız gerekiyor. Hard reset aynı zamanda servis noktalarında da uygulanan bir yöntemdir. Bu nedenle servise gitmeden önce paylaştığımız videolardaki ve açıklamalardaki detayları uygulayarak servise gerek kalmadan da bu işlemi yapabilirsiniz. Fakat hard reset bahsettiğimiz gibi yazılımsal süreçlerde işe yarayan bir işlem olduğu için donanım arızalarında maalesef ki işe yaramaz. Bu nedenle hard reset yaparken cihazınızda iç donanım arızasının olmadığına dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda hard reset'e başlamadan önce verilerinizi yedeklemeniz gerekiyor. Verileriniz kişileriniz ve dosyalarınızdır. Bir bilgisayar, U S B bellek, hard disk, S S D gibi kaynakları kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Google Drive, OneDrive gibi güvenilir platformları da kullanabilirsiniz. Kişileriniz için ise Gmail hesabınızı kullanabilirsiniz. Hard Reset'e başlamadan önce cihazınızı bir kere de şarj etmenizi öneririz. Çünkü hard reset esnasında cihazınız kapanırsa verileriniz zarar görebilir. Verileri yedeklemek çok önemlidir. Çünkü hard reset kalıcı olarak her şeyi temizlediği için verilerinize sonradan ulaşmanız mümkün olmayabilir. Bu nedenle bu konuya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hard reset'e başlayacağımız cihazı öncelikle güç düğmesine basılı tutarak kapalı bir konuma getiriyoruz. Ekranımıza kapatma simgesi gelecek. Tıklıyoruz ve kapatıyoruz. Kapandığından emin olduğunuz cihazın ses açma ve güç butonuna uzun bir süre basılı tutuyoruz. Kurtarma menüsü geldiği zaman elimizi çekiyoruz. Kurtarma menüsünde dokunmatik ekran çalışmadığı için ses açma, ses kısma ve güç butonu çalışmaktadır. Bu ekranda ilk adım olarak Wipe Data Factory Reset butonuna tıklıyoruz. Ardından Factory Data Reset butonuna tıklıyoruz ve sıfırlama işlemimiz başlıyor. Sıfırlama işlemi cihazınızın performans durumuna göre, RAM miktarına göre, depolama miktarına göre değişkenlik gösterir. Uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Sabırla bekleyeceğiz. Bir donanım arızası yoksa cihazınızda kesinlikle açılacaktır. Açılan cihazınızın yine ana menüye dönmesinin ardından Reboot System Now diyeceğiz ve cihazımız açılacak. Bu noktada verilerinizi aktararak, yedeklerinizi alarak tekrardan cihazınıza kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.